Metinleri hizalama. Yer tutucuları veya metin kutuları içindeki metinlerin hizalanmasını değiştirebilirsiniz. Hizalamasını değiştirmek istediğiniz metne tıklayın. Giriş sekmesindeki paragraf grubundan Ortala, sonra metni sola hizala düğmesine tıklayın. Ayrıca paragrafları daha içeriden yazmak için girintilemeyi kullanabilirsiniz. İçeriden yazmak istediğiniz cümlenin başına tıklayın. Paragraf iletişim kutusu başlatıcısını tıklayın. Girintileme bölmesinden metinden önce metin kutusuna istediğiniz bir sayı yazın. Ya da aşağı yukarı ok tuşlarıyla sayıyı değiştirin. Tamam tuşuna basın.